Merhabalar, Migros T V'ye hoş geldiniz. Migros Baş Şefi ben Umut Reçber. Bugün size deniz börülceli enginar yapacağım. Hazırsanız malzemeleri sayalım. Deniz börülcemiz, enginarımız, kapya biberimiz, zeytinyağımız, limonumuz, tuzumuz, sarımsağımız ve karabiberimiz. Tarifi ilk olarak enginarlarımı alıp kaynar suyun içine şöyle bırakıyorum. Bunu yapmamdaki en büyük amaç tencereye aldığımda daha hızlı pişmesi için. Enginarlarım zaten konserve veya soyulmuş enginardan da yapabilirsiniz. iki dakika veya üç dakika suyun içinde beklettikten sonra tavamızı alacağız. Haşlama suyumuzu dökmüyoruz. Aynı suya deniz börülcelerimizi ilave edeceğiz. Enginarlarımız kaynarken biz de kapya biberlerimizi doğrayalım. Kapya biberlerimizi ben enginarın üzerinde deniz börülcesiyle biraz daha homojenize durması için küp küp doğruyorum. Siz arzu ettiğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Enginarlarımız hazır. Onları tencereye alacağız. O sırada haşlama suyun içine deniz börülcelerimizi ilave ediyoruz. Enginarlarımızı tenceremize dizdik. Henüz tenceremizin altını açmadık. Deniz börülcesini haşladıktan sonra soyup içine ilave edip zeytinyağının üzerinde gezdirip malzemelerimizi koyup kapağını kapatıp yaklaşık sekiz ile on dakika pişireceğiz. O zaman altını açacağız. Kaynamakta olan suyumuz içine deniz börülcelerini ilave ediyoruz. Deniz börülcesinin yapı itibariyle biraz daha kaynama süresini uzun tutuyoruz. Sonra onun basit ayıklama şeklini sizinle paylaşacağım. İkinci pişirmeyi de burada yapacağım için normal pişirmeden bir tık daha önce alacağım deniz börülcemi. Deniz börülcemiz kaynamaya devam ederken ben bir yandan doğradığımız ürünleri tabağa alacağım. Daha sonra üzerine ilave etmek için. Hatta yine süzgeç yardımıyla şöyle. Ben tarifte çok sade ve basit tuttum. Ama siz isterseniz üzerine sevdiğiniz, ilave edeceğiniz sebzeleri koyabilirsiniz. Örnek bezelye, küp havuç ve patatesi. Ben sadece kırmızı biber ve deniz börülcesini kullanacağım enginarda. Ben kullanacağım limonu da şöyle ortadan ikiye keseyim.
Şimdi deniz börülcesinin kaynamasını bekliyoruz ve kaynadıktan sonra nasıl soyulması gerektiğini ve rengini kaybetmemesi için neler yapmamız gerekiyor onu anlatacağım. Soğuk suyumu getirdim. Deniz börülcelerini soğuk suyun içine ilave edeceğim ama bu soğukluk yeterli değil. Biraz da buz takviyesinde bulunacağım. Deniz börülcelerimi şöyle rengini kaybetmemesi için hemen soğuk suya alıyorum ve daha rahat soymak için. Bu tavayla işim bitti. Bunu kenara alıyorum. Şurasından tutup şöyle soyuyorsunuz. Şu çöp kısmı. Tekrar ediyorum. Şöyle tutuyorsunuz. Hop. Sap kısımlarını şöylece ayıklıyorsunuz. Buzlu suyun da avantajı hem rahat soyuyorum hem de renkleri kaybolmuyor. Benim için gerekli olan deniz börülcelerini ayıkladım. Şimdi suyumuzu kenara alıyoruz. Yanan ocağımız üzerine tenceremizi alıyoruz. Ayıkladığımız deniz börülcesini lezzetlendirmek için biraz şöyle zeytinyağı içinde gezdiriyoruz. Şöyle kenara alıp sarımsağımızı ezip bir sarımsağımızı içine, bir sarımsağımızı da tavaya koyacağız. Sarımsaklarımızı böyle ince ince doğradıktan sonra deniz börülcemizin içine alıyoruz. Karıştırıp şöyle birazcık enginarlarımızın çanağının içine yerleştiriyoruz. Biraz zeytinyağımızı şöyle gezdiriyoruz. Biberlerimizi de ilave ettik. Şimdi çok az tuz, biraz karabiber, çok değil. Sadece lezzet vermesi için ve biraz limon tabii ki. Sesi duyuyorsunuzdur. Sesle birleşen de inanılmaz güzel kokular var. Tenceremizin kapağını kapatıp yaklaşık on iki ile on beş dakika ürünümüzü pişiriyoruz. Zeytinyağlı, deniz börülceli enginarımız hazır. Şöyle kapağımızı kenara alıyoruz. Ben o sırada tabağımı ayarladım. Birazcık dekore için maydanoz. Dediğim gibi siz dilediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Kokusu ve rengi muhteşem. Şöyle içindeki en büyük enginarı kendime alıyorum.
Biraz daha şöyle yağını süzdürüyorum. İsterseniz maydanozun tamamıyla, isterseniz şöyle iyice katlayıp ince ince kıyarak kullanacağınız miktar kadar şöyle yapabilirsiniz bıçağınızı. Daha ince bir kıyım isterseniz şöyle. Bıçağınızı bir satır yerine de kullanabilirsiniz. Aslında bazı tariflerde sizlerle bazı teknikleri de paylaşıyorum. Biz bunu özellikle kıyma makinesi kullanmak istemediğimiz bazı ürünlerde, et ürünlerinde kendimiz yaparız. Zırhlama deriz biz buna. Siz de bu zırhlama tekniğini bu maydanozda çok rahat uygulayıp şöyle çok güzel bir tabak yaratabilirsiniz. Saplarını kestiğimiz maydanozları atmıyoruz. Çok güzel bundan maydanoz çayı yapıyoruz kendimize. Siz de bu tariflerin devamı için Migros T V'ye abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.